Merhaba herkese. Bu videomuzda sultanların gözdesi olmuş zümrüt taşından bahsedeceğiz. Zümrüt taşı 2.67 ile 2.78 arasında bir özgül ağırlığa ve 10 üzerinden 7.5 ve 8 arasında bir sertliğe sahiptir. Bugün elinizde tuttuğunuz bir zümrütün milyonlarca yıl önce oluştuğunu da söylemeden geçmeyelim. Çünkü zümrüt oluşurken çok yüksek basınç altında ve 500 dereceye yakın bir sıcaklıkta oluşur. Zümrütün soğuması ise çok uzun süren bir sürece sahiptir. Beril, zümrütün oluşumundaki ana elementlerden biridir. Fakat beril saf halinde renksizdir ve zümrütü zümrüt yapan o yeşil renk aslında kromyum ve vanadyum elementlerinin berille birleşmesinden gelir. Zümrütün çıkarıldığı yerler ise şu şekildedir. Kolombiya, Madagaskar, Kanada, Zambiya, Brezilya ve bunların arasında en fazla zümrüt madeni sağlayıcısı ise Kolombiya'dır. Zümrüt kesimi yapılmadan önce şu tarz bir şekle sahiptir. Zümrütün en popüler kesim şekilleri round, emerald ve oval olarak bulunur. Ama daha az görülen kesim şekilleri de yapılabilir. Zümrüt denince aklımızda hemen yeşil tonlar oluşmaya başlar. Zaten zümrütün de en değerli renk tonları hafif mavimsi ya da saf yeşil renktir. İşte ufak bir renk karşılaştırması. Zümrütün netliği de yine değerini belirleyen önemli bir faktördür. Zümrütün üstünde gözle görülebilen lekeler varsa bu zümrütün değerini azaltır. Ama eğer zümrütün üzerindeki lekeler gözükmüyorsa ve bir de lüp kullanılarak yakınlaştırılarak bakılması halinde yine de bir leke görülemiyorsa o zümrüt netlik bakımından değerli bir zümrüttür. Zümrüt taşını laboratuvar ortamlarında da oluşturmak mümkündür. Lakin bu taşa ulaşması daha kolay olduğundan ve aynı zamanda doğal yollarla oluşmadığından dolayı taşın değerini düşürür. Bunu anlamanın yollarından biri lüp ile bakmaktır. Çünkü doğada oluşmuş bir zümrüt mükemmel değildir ve üzerinde çok az pürüzler vesaire bulunabilir. Ama laboratuvar ortamında oluşan taşlar genellikle mükemmel bir şekilde ve hatasız yapılır.
Zümrüt taşı renginin açılması ve daha parlak gözükebilmesi adına ısıl işleme tabi tutulmuş olabilir. Bu gibi durumlarda üzerindeki ipeksi çizgileri hasar görmüş olabilir. Lüp kullanılarak bu duruma da bakılabilir. Eğer çizgilerin hasar aldığı görülüyorsa bu onun değerini düşürür. Bu videoda zümrüt hakkında temel bilgileri vermiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve taş borsasını takip etmeyi unutmayın.